Var vicdanına bile sarılanlar tahtına. Ters gelirse onlara bile ket vururlar şarkıma.
Müzik nasıl başladı? Ben Yalova'da büyüdüm, küçük bir şehirdi. Babamın bir oyuncakçı dükkanı vardı. Orada da bir tane böyle tek oktavlık bir oyuncak klavye geldi elime. Benim de en büyük hobim işte çocukken okuldan geldiğimde ya da okuldan önce işte bütün müzik kanallarını açıp orada ne var ne yok janrı ve işte herhangi bir tür ayırt etmeksizin çaldığım, duyduğum her şeyi böyle iki parmak çalmaya başladım.
Çok şarkı dinleyen bir çocuktum ve dinlediğim şarkıları hep böyle keşfetmeye açık bir çocuktum. Hani sürekli İngilizce şarkılar, o zamanın işte Linkin Park'larla başladı. 7-8 yaşında böyle okuma yazmayı yeni öğrendiğimde dinlediğim, ezberlediğim ilk İngilizce şarkılardan daha çok böyle dünya müziği dinliyordum. Annemler, babamlar hep böyle Queen'lerle, işte Beatles'larla büyüttüler zaten. Bir de ondan sonrasında benim kendi keşfettiklerimle beraber öyle gelişmeye başlayan bir müzik yolculuğu oldu benim için. Ama müzikle benim yapma olarak tanışmam 8 yaşında işte tam o heveslerin dinlediklerimi böyle eşlik ederken böyle artık ben bunları kendim de çalıp söylemek istiyorum hevesiyle başladı ve bir gitar aldı ailem bana. Ben de onunla çalışmaya başladım.
Hayatımın başından beri uğraşıyorum yani. Doğdum doğalı bir orgum vardı. Onda başladım beste yapmaya. Ondan sonra şarkı söylemek falan derken bugüne olmuş, zaman çok hızlı geçiyor.
İlkokuldan liseye geçtiğim döneme dayanıyor. O zaman ilk defa gitarla tanışmıştım. Tabii kendi imkanlarımla yıllar boyunca hep üstünde durdum, öğrenmeye çalıştım, şey yaptım. Üniversiteye geldikten sonra Kocaeli'de işte Mustafa ile tanıştık. Öyle beraber bir yola girdik ve her şey gayet güzel ilerliyor.
Benim için müzik zaten doğuştan önce başladı diyebilirim. Hep ailem zaten anlatır. Ben doğmadan işte babam annemin karnına gitar çalıyordu. İşte doğduktan sonra pusette kulaklık o zamanki Walkman hoparlör sistemi takıp bana müzik dinletiyordu. O zamanki işte Pink Floyd'lar, Ajda Pekkan'lar, Sezen'ler hepsi böyle dolu dolu evde hep zengin bir müzik dolu bir mutfak mevcuttu. Böyle bir yola çıktık. İşte babam da kulağımın iyi olduğunu fark edince galiba 4-5 yaşındaydım. Onunla işte bir şarkı söylemiştik. Orada böyle sanırım o fark etti, okey kızımın kulağı var, başlasın bakalım bu müzisyen hikayesi gibi bir hep der bana bunu.
Yani bu çağda müzik yapmanın çok fazla avantajı var ama dezavantajı olan kısımlar da bana kalırsa çok. Gerçekten yetenekli biriyseniz ama sosyal medyayı nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız direkt 100 Puan geridesiniz.
Üretim kolaylaştı en basitinden.
Aynen, üretim kolaylaşıyor. Yani amfi yerine veya herhangi bir analog cihazlar yerine bir pluginle tek tuşla üretebilecek olduğun şeyi her yerde yapabiliyorsun.
Tabii projeden projeye göre değişiyor. Daha analog cihazlarda kullanmak istiyoruz, hatta kullanıyoruz projeden projeye.
Şöyle kolaylaştırıyor. En basitinden ben kendimi Master of None olarak nitelendiriyorum. Master of None. Çünkü hiçbir şeyi tam olarak bilmiyorum. Ama her şeyi YouTube'dan işte how to 101 yaza yaza şuradan öğreneyim, biraz buradan öğreneyim falan filan. Böyle minik minik işte fotoğraf nasıl çekilir? Tamam onu yapabiliyorsam o zaman şunu da yapabilirim. Böyle kendimi bir anda kendi klibimi çekerken, kendi prodüksiyonumu yaparken, işte ne bileyim kendi aranjmanımı yaparken falan buldum. Bu bence çok acayip bir şey. Çünkü eskiden bunu yapamıyorduk <laughs> yani her şeyi bilemezsin. Evet bilmiyorum ama kendi ihtiyacım olanı kadarını hayata geçirebiliyorsam çok sık üretebilirim. Kendi kafamdakine en uygun şeyi ben biliyorum. Bir başkasına anlatmadan kendim uygulayabilirim. Aynı zamanda da artık bence müziğe erişimimiz eskisinden çok daha hızlı ve çok daha kolay.
Ben bu dönemde müzik yapabildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum öncelikle. Çünkü benim bütün müzik yolculuğum da aslında bu sosyal medya olaylarıyla başladı. Bu teknolojik gelişmelerle beraber başladı.
Güzel bir duygu böyle bir şey için seçilmek. Yani çok duyduğumda da şaşırmadım değil. Hani müzik sonuçta insanlar beğendiği şeye doğru kendini çekiyorlar ama şey açıdan şaşırdım. Aa, ben de mi seçildim? Ne güzel bir duygu diye düşündüm. Hani çok güzel bir his çünkü yani demin de dediğim gibi şu an yaptığımız şeyi daha da global bir şekilde yayabilmek, yapabilmek ne güzel olur. Ve Radar'da bu konuda bence ben ve öbür sanatçılar için de faydalı olacağını düşünüyorum.
Spotify'ın bir parçası olacak olmak bir sene boyunca. Dedim yani buradan gerçekten şarkılarımı bayağı insana ulaştırabilirim. İhtiyacım olan bir adımdı. Yani devam edeceğim yapmaya, en sevdiğim şeye şarkılar yazıp söyleyeceğim. Ondan sonra da bakacağız kimlerle eşleşiyor müzik zevklerimiz.
It's such a big milestone for us, for Spotify, to have been 10 years in Turkey, because we've had the privilege to see the evolution of your musical taste and the Turkish way of listening to music. And the first thing that I think catches our eye is that the presence of local Turkish artists in the top 100 artists, top 100 songs, was almost non-existent in 2013. It was much more about the Anglo global acts. It was much more about The indie pop, there was the Rihannas of the world, Arctic Monkeys, there was that. But then little by little, gradually, Turkish rich, innovative mosaic of music has been taken over. And now we can safely say that it's almost 100%. So when we arrived 2013, there were only 11 local artists on those lists, and today that number is up to 91. This is about the future. We're looking back 10 years on what has happened in this decade of music, but when we look at the future, what do we see? We see a new generation of artists who probably, maybe, are going to be the soundtrack of Turkish lives in the very upcoming years. Why? Because discovering music is much more at the core of the Spotify values than anything else. Because championing artists, no matter where they are in their careers, is something very important to us. Why we chose this slate? First of all, it's the first slate, so this is the starting chapter. You're going to see many more to come, but we do believe that this selection of artists is a little bit of a reflection of that mosaic that we were trying to capture with the Turkish music scene. They come a little bit from everywhere, but they're not really 100% belonging to just one genre, which really captures where the music and the youth culture are going now, where everything is much more fluid and hip hop talks to pop, talks to arabesque, talks to rap. And we believe that this is the way moving forward, not to talk that much about genres, but about tracks, music, and artists.